Merhaba arkadaşlar, bugün uzak olanlardan yanımda hiç kimse yok. Bugün Hide and Seek'in birinci bölümündeyiz. Yani saklambaçın birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bir blok seçelim hadi. Hmm. Ben genellikle şu olmayı seviyorum ya. Saksı. Saksı hem daha, daha, daha küçük ya ondan. Arkadaşlar burada like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın ve başlayalım. Yalnız şöyle gitmem benim. Çünkü şöyle gittim mi böyle oluyor. Hadi saksı bir yeri bulalım. Aksiyonlar falan işleyeceğiz. Ee, abi genellikle evlerde olur ya. Dışarıda saksı gördünüz mü siz? Hadi abi. Abi bak. Şuraya geçeceğim. Hadi. Bum. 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 Tamam. Arkadaşlar buraya saklandım. Bence güzel yer. Bence güzel yer bak. Buraya bak. Adam orada. Şu anda çok özürlüye benziyor ama o ya. Arkadaşlar bu arada yani şey yaptım. Server yapımı. Server yapımını sevdiğinizi sevmediğinizi bilmiyorum yani. Daha yeni yaptım. Arkadaşlar bu arada attığım şarkılar şarkılar nasıl şey yani nasıl böyle ceza yemiyorsa diyorsunuz N C S yazın YouTube'a, çıkar öyle bir şarkı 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 grubu diye bir şey işte. Şarkı aratıyor her gün mü, her hafta bu ne. Ben belki kurabiyemi oraya koymak istiyorum. Pauline ne abi? Şu anda Seekers dediği yani bulanlar, ebe, ebeler iki kişi olmuş. Saklananlar Hiders yani. Onlar yirmi iki kişi. Biz yirmi iki kişiyiz de. Aha bir kişiyi öldürdü. Bu arada bize o adamları öldürmek için kılıç verdi ama öldüremeyeceğiz büyük ihtimal zaten. Çünkü adamların ne biçim şeyleri var. Tabii Allah aşkına oraya, oraya saklanılır mı? Söyle kesin bu bak şey ya. Aha adam geliyor. Abi buraya gelme. Eğlenceli ya, ben Hide and Seek'i seviyorum yani. Yeter ki o şu anda buraya gelmesin. Gelme. Gelme.
Aha. Aa, bakın bakın hadi. Vurma bana. Bana vurma. Abi vurma. Allah aşkına. Abi vurmadı. Vurmadı. Tamam yürü git şimdi. Yürü git. Yürü git. Bana vurma yeter. Abi salağa bakın, göremiyor. Şimdi var ya bir vurursa rezil olurum. Aha gitti. Za bulamadı bulamadı. Tabii yani çok iyi yere kustum ben de. Var ya ebe, ebeyenler şu anda çok kötü. Dört kişiler garibanlar. Bu arada V M C'deyim. The V M C. Ben de pandayım. Panda. Hmm, hadi ya bunu oha nasıl saklanır bir şey düştü. Kesin oyundan çıktı bak. Bak al işte oyundan çıkmış. Ağrı bir kişi öldürdüler şu an. Bunlar ne pişiyor lan? Bir bak pişti yok. Neyse hadi in be, siz de çok noob çıktınız yalnız. Hadi bulun artık. Artık bir zahmet bulun. Son son elli saniyede koşturacağım valla. elli, elli demeyeyim de elli ya da yirmi saniyede koşturmaya başlayacağım. Adam uyuyor artık yani o kadar kötü kötüler. Ama tabii şeyler çoğalırsa hiç koşturamam çünkü elime kayarlar. Puanın boku bokuna gitmiş olmasın. Bu arada map'in yapımcısının kafası ya da pasta bilmiyorum. Bir bakayım. Görünmüyor ki. Bak bir tek kafası. Oy altı kişi oldular ha. Vallahi altı kişi oldular. Ama buraya gelen yok. Çünkü çok güzel yere saklanmış. Ay yav. Türk müsün? Türk müsün? Evet. Türkler her yerde. Yav dediğine göre Türktür muhtemelen o. Hayır değilmiş. Galiba değil. Türk yok ya. Türkler bir tek M C S G'de oynuyor. Türklerin premium alma nedeni bir tek M C S G. Hiç takmam açıdan hiç. Bir tek M C S G. Hadi be abi. Hadi ben kaçıyorum valla. Ben tüyer gençlik. Ben kaçar. Host adam var.
Adam oyundan çıktı. De tamam bitti. Za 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 za. Arkadaşlar bir yere daha açacağım tabii. Bu kadar kısa video mu olur diyenler falan olur. Hadi bakalım bir yere daha atalım. Hemen zaten odalar var. Şu an bulamadığınız salaklar salaklar. Hadi hemen bir tane oda bulalım. Tabii dolu, doluya yakın bir tane oda olsun. Arkadaşlar ben, bu, ben burada videoyu kesiyorum. Videoyu kestikten sonra hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Bir tane oda buldum ve girdim. Tabii birazcık bekledim. Odalar, odaları hemen kapıyorlar ya. Neyse hadi bir tane blok seçelim. Tabii ki de yine saksıyı seçeceğim. Abi inşallah ben şey, şey olmam ya. Ebe olmam inşallah ben. Benim fav-, favori yani şeyim saksı. Benim küçük olduğu için hemen kaçabiliyorum. Aha şey oldu. Ya var ya hiç sevmediğim map. Bu map var ya hiç sevmiyorum. Bir gram bile sevmiyorum bu map'i. Neyse hadi şuraya saklanayım. Benim yanıma gelen olmasın ha. Hadi ne saklan. Bum bum. Tamam saklandık arkadaşlar. Ben yani saklanmaçta iyiyim. Çünkü çok iyi yerlere saklanıyorum ben. Bondo bondo. Aa, adam başladı. Evet de bakın. Bakın orada adam. Bakın bakın bakın. Psikopata bakın ya. Adam A F K mı? Abi adam A F K. Hayır değilmiş. Beni görürse sıçarız. Beni görme. Adam mal galiba. Bak bak bak. Aha aha saksıya bakın saksıya. Saks, saksı ortada coşturuyor. Hadi bakalım. Bence bu eve o kadar iyi, iyi bulmuyor. Şurada koşturasım geliyor da bir yakalanırsak sıçarız. Adam nerede ya? Tabii bak orada, biz orada. Hadi biz de lol yazalım. LOL. LOL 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 lol. Arkadaşlar bu arada Flashlandır ismi Flashlandır sıfır sıfır yedi. Öyle bir isim görmüş, görmüşseniz benimdir. Aa, kılıç verdi. Aha aha. Aha. Salağa bakın. Aa, bir kişi öldürdü. Şu anda katlediyor. Bana vurursa var ya hemen kaçarım hemen. Oha katletti resmen. Orada on kişi saklanmış hayvanlar ya.
Tamam bana vurma. Bana vurma, anlaşalım, bana vurma. Lol. Hayır. Abi. Yuh. Abi yanındaki saksıya vurdu salak. Vurma. Anlaşalım, vurmayın bak. Abi muaf çıktılar. Vurma abi. Bak anlaşalım, bana vurmayacağım. Tamam mı? Hadi yürü git şimdi. Haydi yürü git. Abi. Abi oha abi yanındaki saksıya vuruyorlar. Abi tamam. Dur. Mal. Dur. Siktir. Bak ben vurmadım. Ben vurmadım sana, tamam mı? Çaktırmayın abi. Ben vurdum lan, mal çıktı bunlar. Gerçekten mal çıktı. Ben, ben şu anda bir saksıyım. Ben burada bir tek bir saksıyım. Beni hayatımda bırakın, tamam mı? Okey. Okey. Abi, abi yu yu. Hayır, bu vuracak galiba. Abi vurmuyorlar. Abi mal çıktılar, tamam. Mal çıktılar abi. Abi yuh va, vallahi profesyonel ya abi ya. Tabii yani burada kim var sanıyorsunuz siz? Abi nasıl görmüyorlar? Arkadaşlar bu map'teyseniz şuraya sakla, saklanın. Saksı olun, buraya saklanın. Allah aşkına görmüyorlar lan. Abi görmüyorlar. Aman tanrım görmüyorlar. Aman Cenab-ı Hak. Görmüyorlar. Abi bak on kişi şu anda arıyor var ya, üf. Diplerinde kişiyi bulamıyorlar. Var ya adam şu saksıya vurdu. Hatta bana da bir tane geçirecek yanlışlıkla o, şuradaki odana geçirdi. Gördüğünüz bir tane kız. Alex miydi neydi? Aha görecek. Görecek abi bu psikopat. Ha siktir gördü. Osman kaç! <laughs> Ya illa göreceklerdi zaten. Orada dev gibi bir tane saksı var. Ama o psikopat çıktı, ona aferin yani. Adam katletti, görüyorsunuz mu? Adam katletti ya. Öf ya. Neyse hadi bir arayalım bakalım biz de. Bizim de bir payımız olsun hadi. Bak abi habire şuna vuruyorlardı ya. Habire şuna vuruyorlardı. Ben şuradaydım ya. Bak adam buradaydı arkadaşlar. Şuraya odana geçirdi. Sonra da gitti. Bana vurmadı. Ben gariban gibi oradaydım. Sen şey misin? Sen? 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 Hayır. Ee, siz muhtemelen değilsiniz. Sen de değilsin muhtemelen. Tamam ya, bu evdekileri temizle, temizlemişlerdir. Büyük ihtimal temizlemişlerdir.
Şu anda hiç kimse yok. Abi nasıl buradan geçemiyoruz? Neyse. Bu saksıları siz temizlediniz mi? Evet. Abi efsane saklandım ama ya. Var ya abi. Çok efsaneydi. Neyse zaten bitiyor. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Onlar yendi ama olsun, biz de iyi oynadık. İyi saklandık yani. Bayağı bir iyi saklandık. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Evet, bay bay.